Tofaş Şahin arkadaşlar. Bunlar normal. Oradaki çürükler. Bu anormal arkadaşlar. Disk kağıt gibi olmuş. Fren diski kağıt gibi olmuş. Biraz daha üzerinde gitse jilet gibi olacak. Rot körükleri yırtık. Rot kolu bozuk. Rot başı bozuk. Fren balatası bitik. Ve diski neredeyse kağıt gibi olmuş. Öbür tarafa gidelim. Evet. Buranın diski bir nebze olsun kalın. Balatasını çıkarıyoruz. Şuradaki çürükler normal. Ona itirazımız yok. Ama buradaki diske itirazımız var. İtirazımız var.